Aa, Superman ve arkadaşı Şimşek McQueen kanalı video atmış. Hemen abone olayım. Ondan sonra bildirimlerini açayım. Ah, şu videoyu hemen beğenmem lazım. İlk ben beğenmem lazım. Şu videoyu da beğeneyim. Ondan sonra bu kadar.
Of Jackson ya. Of Jackson. Senin yüzünden Şimşek'ten de ayrıldım şimdi. Sen her şeyi mahvettin. Her şeyi bozdun. Şimşek beni terk etti gitti sonunda.
Yağmur. Yağmur bir kere Şimşek seni sevmiyordu. Bak şimdi kanıtlayacağız onu. Nasıl yapacağız biliyor musun?
Nasıl yapacağız ya? Hala da iddia ediyorsun seni sevmiyor diye ya. Yeter ya, bıktım senin bu iddialarından ya. Seninle yola çıktığımda hep sorun yaşıyorum ya Şimşek'le.
Bak hayır, şöyle yapacağız. Sen kamufle olacaksın ve Şimşek'in yanına gideceksin. Şimşek McQueen'de bakalım senin yeni haline sana yine takılacak mı, takılmayacak mı? Eğer takılıyorsa seni sevmiyor demektir. Eğer takılmıyorsa seni gerçekten seviyor demektir.
Of of Jackson of. Sürekli kafamı karıştırıyorsun, sürekli kafamı karıştırıyorsun ya. Tamam tamam, bu son olacak ama Jackson, tamam mı? Bak bu sefer de eğer ki beni seviyorsa, bana açılmazsa benim kopyama, değişmiş halimi, o zaman daha diyecek bir sözün kalmayacak. Tamam al, değiştirdim işte kendimi. Değiştirdim. İstediğin gibi oldum. Heh, şimdi ne diyeceksin bakalım. Eğer ki Şimşek bana açılmazsa, Yağmur'u çok seviyorum derse, o zaman Jackson gözüme gözükmeyeceksin.
Tamam Yağmur, sen git. Sen Şimşek'i bul. Onunla konuş bakalım ne olacak.
Tamam, tamam Jackson. Üf, yeter ya. Bu hayatıma geldiğinden beri Şimşek'le sürekli problem yaşıyorum ya. Şimşek'le ayağım bozuldu. Şimşek beni terk etti. Yani ne yapmaya çalışıyor bu Jackson? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Sürekli bir iddia, sürekli bir iddia. Yok o yarışı kazanamaz. Yok onu yapıyor. Yok sana aşılır. Yok seni beğenmiyor. O başkasını seviyor. Seni sevmiyor. Ya yeter. Göreceksin Jackson. Ya Şimşek beni seviyor. Şimşek benim için ölümü bile göze aldı ya. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Evet, çok hatalar yaptı ama benden asla vazgeçmedi. Asla, hiçbir zaman vazgeçmedi. Umarım Şimşek beni yanıltmazsın. Sana güveniyorum. Eğer ki Şimşek benim şu kopyamı aşılırsan var ya, neyse susayım.
Of of, canım çok sıkılıyor.
Aa, Timtek, Timtek.
Siz kimsiniz?
Timtek, ben seninle arkadaş olmak istiyorum.
Pardon da isminiz ne?
Benim adım Göktem.
Gökten mi ya?
Yok yok, Göktem, Göktem.
Sen kız mısın erkek misin ya?
Ya tabii ki kızım ya.
Ya pardon da yani benim yani ben başkasını seviyorum ya. Yağmur seviyorum ve onu al da asla aldatmam ya.
Ya tamam. Sadece takılalım dedim sana. Gidelim dedim. Seni çok beğeniyorum dedim. Bir şey demedim yani.
Of çok kötüyüm ya. Of hiç iyi değilim. Ben neden ayrıldım Yağmur'la ya? Günlerdir tek tabanca takılıyorum. Kimse de yok yanımda. Gökten midir nedir bu da kimmiş ya? Of. Benim yağmurum önüne su dökemezsin. Ay of. Kontrolümü kaybediyorum son günlerde. Hiç iyi değilim. Bugün çok kötü bir şeyler var içinde ya. Çok kötü hissediyorum. Ah, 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 uh, uh. Ya. Oh, birisi var orada. Birisi var. Birisi var. Bakayım. Orada bir şey uçtu. Bir şey uçtu. Onu gördüm az önce. Bir şey uçmuştu. Hemen gidip bakmam lazım. Orada bir şey gördüm işte. Uçma, gideyim hemen gitmem lazım. Hemen kurtarırsam yine komutan bana belki yine prim verirler. Aa, bu ünlü yarışçı Şimşek McQueen değil mi ya? Ünlü yarışçı Şimşek McQueen. Onun denizde ne işi var? Allah Allah. Neyse dur. Şimdi şöyle ellerimi de alayım ben. Çok zor da. Nasıl alacağım acaba? Uğraşmam lazım. Evet. Burada durayım. Evet, burada alayım. Alabiliyor muyum?
Hayır ya, alamıyorum. Nasıl bir yer böyle bu ya? İlla birazcık denize girmem lazım. Evet. Aa, girdim. Ama yok. Alamıyorum. Hayır. Alamıyorum. Biraz kıyıya çekilmesini bekleyeyim. Evet, aldım hele şükür. Ama araba pert olmuş. Şuraya indirip bir tamirci çağırmam lazım. Araba çok fena hale gelmiş. Araba ne hale gelmiş ya. Ünlü yarışçı Şimşek McQueen bu hallere düşer mi hiç? Aslında çok iyi bir yarışçıydı. Acaba ne oldu da onu kontrolünü kaybedip böyle oldu? Evet. Böyle. Bu arabayı alıp bir tane çekici çağırmam lazım. Evet. Böyle çekici alayım. Bu arabanın da gitmiş bağlanmış. Neyse gidip bir tane çekici çağırmam lazım. Hı? Dünya ödülleri almış bir arabayı böyle denizin ortasına bırakamam.
Jackson, gördün mü? He? Gördün mü? Duydun mu dediklerimi? Duymazsın tabii. Aradım seni 2 saattir bakmıyorsun telefona. Ben sana demiştim. Şimşek bakmaz bana demiştim. Şimşek benden vazgeçmez demiştim. Çabuk beni eski halime çevir. İstemiyorum.
Yağmur, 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 yağmur. Karışma çek, karışma tamirciye.
Sinirleniyorum. Sen de sus Jackson. Tamirciye de sana da başlatma. İstiyorum ben eski halime dönmek istiyorum. İstiyorum. Şu tipime bak ya.
Öyle olmaz artık.
Ne demek olmaz ya? Hayır, ben beğenmiyorum bu halimi.
Oradan gidersen Şimşek çok kötü gerçekleri öğrenir.
Şimşek bile bakmadı. Ya sen ne diyorsun ya? Ne gerçeğinden bahsediyorsun ya? Ya bak, çabuk beni eski halime çevir, yoksa ben gider Şimşek'e her şeyi anlatayım. Nasıl bir oyun kurduğunu, bizi nasıl ayırmaya çalıştığını, bütün tuzaklarını anlatayım senin. Of ya, kurtulmak istiyorum ben, bu halde gezmek istemiyorum. Ben yeniden eski Yağmur olmak istiyorum ya. Neden uydum ben bu Jackson'ın akılına ya? Bu Jackson kötülük yapmak için gelmiş oysa ki ya. Ya ben nasıl inandım ona ya?
Ya Şimşek, Şimşek ben Yağmur'dan başkasını sevmiyorum deyip çekti gitti işte ya. Ya Jackson da bana şimdi ne diyor ya, usta da diyor. Seni eski haline çevirmeyiz dediler. Ne yapacağım ben şimdi? Şimdi ben ne yapacağım ya? Ya ben Şimşek'e bunları anlatacağım. Şimşek'in güveni tamamen gidecek bana karşı. Beni tamamen hayatından çıkaracak. Bir sürü hatalar yaptım Şimşek'e karşı. Ya ben Şimşek'i nasıl anlatacağım? Şimşek'in ustasından başkası beni eski halime getiremez ki. Şimdi Şimşek'e de itiraf edemem. Allah'ım sen bana yardım et. Aa, Şimşek burada. Aa, Şimşek ne olmuş böyle? Dur anlamışım benim kim olduğumu yine. Of. Polis de gelmiş. Bir şey olmuş Şimşek'e ama ben konuşamam ki şimdi Şimşek'le ya. Öğrenemem ki, nasıl öğreneceğim? Ne olduğunu nasıl öğreneceğim şimdi? Allah'ım sen bana yardım et.
Tamam, tamam. Anladım. Siz arabayı tamir edin. Borcu devlet ödeyecektir. Siz arabayı tamir etmeniz yeterlidir. O araba artık devletin koruması altındadır. O arabaya bir şey olmaz artık.
Timtek. Timtek. Timtek seninle burada karşılaşmak ne kadar güzel.
Şimşek yok burada. Şimşek çok kötü kaza yaptı.
Aa, ne oldu ona?
Bilmiyorum. Otobanda giderken çok hızlı gidiyormuş. Ondan sonra bir anda savrulmuş ve topraklardan denize uçmuş.
İnanmıyorum ya. Ay Şimşek ne olmuş? İnanmıyorum. Bunların hepsinin sebebi benim. Benim yüzümden oldu.
Bunu kim yaptıysa cezasını ödemeli bence. Çünkü çok kötü sinirlendirmiş Şimşek. Şimşek yoksa hiçbir otobanda gaza böyle basmazdı.
Usta ne olursun söyleme, ben Yağmur ya. Beni tanıyamadın herhalde. Ben Yağmur. Usta ben Yağmur.
Of Allah'ım. Kimsenin başına neler gelmiş. Hepsinin sebebi benim. Bana sinirlendi, çekti, gitti, kaza yaptı, kendisini hep yaraladı. Her yeri darma duman olmuş. Aa, Jackson'a uydum. Şimşeğin hayatını kararttım. Beni daha hiçbir zaman affetmeyecek. Biliyorum affetmeyecek işte. İstemiyorum artık ben de yaşamak.